Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videomuzda ortaklıktan çıkarma esasları ve itiraz ilişkin bazı önemli konuları açıklamaya çalışacağım. Mesela genel kurul kararlarına karşı dava açma süresi, yani normal genel kurul kararlarına karşı dava açma süresi genel kurul tarihinden itibaren bir ay iken genel kurulun ortaklıktan çıkarılmaya ilişkin kararlarına karşı dava açma süresi bu kararın ortağa tebliğinden itibaren 3 aydır. Yani iki nokta önemli burada. Normalde genel kurul kararları ortağa tebliğ edilmez ve genel kurul tarihinden itibaren bir ay içerisinde muhalefet şerhi verilen kararlara karşı dava açılabilir. Ancak ortaklıktan çıkarma istisnai bir durum. Ortaklıktan çıkarma kararının ortağa tebliğ edilmesi lazım ve tebliğ tarihinden itibaren 3 aydır. Özellikle bunu belirtmekte fayda var. Peki çıkarılma kararı dışında yönetim kurulu kararlarına karşı dava açılabilir mi? Malum ana sözleşme yetki vermişse çıkarılmaya genel kurulda karar verebileceği gibi yönetim kurulu da karar verebilir. İşte bu durumda çıkarılma kararı hariç yönetim kurulu kararları aleyhine herhangi bir dava açılamaz. Yani kısaca iki tane hususta ortaklığa dava açabiliyor. Birincisi yönetim kurulunun ortaklıktan çıkarılmaya ilişkin kararına, ikincisi ise genel kurul kararlarına karşı dava açma hakkı var. Bunun tabi şartları var, süresi var. Yani yönetim kurulunun diğer kararlarına karşı dava açılmasını kanun koyucu öngörmemiş. Zira kanun koyucu dava yoluyla da olsa kooperatifin iç işlerine karışmamayı tercih etmiştir. Bunu da belirtmekte fayda var. Peki ortak ihraç kararı, yani ortaktan çıkarma kararından önce bir menfi tespit davası açmış ise, yani işte borcu var mı yok mu, yani aidat yükümlülüğü olan bir yapı kooperatifinde ortak dedi ki ya benim borcum var mı yok mu, doğru dürüst bilgi sahibi değil mesela, unuttu diyelim veyahut da kooperatif şifa dedi ki senin borcun var falan filan dedi. İşte bu takdirde yani herhangi bir sebeple ortak kendisine ihraç kararı tebliğ edilmeden önce borcu olup olmadığı gibi bir menfi tespit davası açılmış ise artık o ortağa ihraç kararı gönderilmez. Ortak hakkında ihraç kararı alınamaz. Çünkü bu menfi tespit davası sonucunun beklenilmesi lazım ve kesinleşmesinin beklenilmesi lazım. Ancak ne zaman ki menfi tespit davası açılır, Ondan sonra açılır ve kesinleşir. Ondan sonra ortak hakkında çıkarma ile ilgili karar alınabilir. Bu da ayrı bir konu. Diğer bir hususta diyelim ortak yönetim kurulunun çıkarılma kararına karşı genel kurulu itiraz etti. Veya doğrudan doğruya genel kurul ortak hakkında ihraç kararı aldı. İşte hangisi olursa olsun genel kurul ya yönetim kuruluna karşı yapılan itirazı görüşecek veyahut da doğrudan doğruya kendisi ortak hakkında çıkarma kararı alacak. İşte böyle bir genel kurul toplantısında ortak hazır olsa dahi mutlaka o genel kurulun, yani hakkında alınan çıkarma kararının kendisinin tebliğ edilmesi lazım. Yani normal şartlarda hiçbir genel kurul kararının ortağa tebliğ zorunlu olmadığı gibi genel kurul tarihinden itibaren bir ay içerisinde dava açılması lazım normal kararlarda. Ancak genel kurulun ihraç kararına ilişkin kararların ortak genel kurulda hazır olsa dahi mutlaka ortağa tebliğ edilmesi lazım ve bu tebliğ tarihinden itibaren 3 ay içerisinde dava açması lazım. Mutlaka tebliğ edilmesi lazım kısacası. Çıkarma kararına ilişkin yönetim kurulu veya genel kurul kararı batıl ise ne olacak? Yani genel kurulda diyelim karar verildi, çıkarılmaya karar verildi. Ama o genel kurulda toplantı nisabı yok. Toplantı nisabı olmadan toplantı açılmış. Veyahut da toplantı nisabı olmakla birlikte o şahsın ortaklıktan çıkarılma kararının görüşüleceği gündem maddesine gelindiğinde ortakların bir kısmı diyelim genel kurulu terk etti. Dolayısıyla toplantı nisabı da kalmadı, karar nisabı da kalmadı diyelim. İşte bu gibi hallerde 3 aylık süre içerisinde dava açılması zorunlu değil. Ortak istediği zaman dava açılabilir, süreye tabi olmaksızın. Bir başka örnek verecek olursak, diyelim yönetim kurulu karar aldı. Ortaklıktan çıkarılmaya ilişkin yönetim kurulu karar verdi. Ancak ana sözleşmede şöyle bir hüküm varsa, yönetim kurulu üye tam sayısının yarıdan bir fazlasıyla toplanır ve hazır bulunanların yarıdan bir fazlasıyla karar verilir diye bir hüküm varsa ana sözleşmede, bu bir örnektir tabii, çoğaltılabilir.
Örneğin yönetim kurulu da 5 kişiden oluşuyorsa bunun normal toplantı nisabı 5 kişide 3'tür. Ancak yarıdan bir fazla dendiğine göre ana sözleşmede yarıdan bir fazlası 2,5'tan 3 yapar. 3,5 yapar pardon. 3,5 kişi olamayacağından 4 kişi. Yani 4 kişinin ne toplanması lazım. Karara gelince de kararda katılanların yarıdan bir fazlası dendiğine göre 4 kişinin yarıdan bir fazlası 3 yapar. Yani böyle bir hüküm varsa ana sözleşmede 5 kişilik yönetim kurulu 4 kişiyle toplanıp 3 kişiyle karar alması lazım. Yani ortaktan çıkarma kararı alması lazım. İşte böyle bir toplantı ve karar nisabı sağlamadan ortak hakkında çıkarma kararı vermişse yine 3 aylık süreye tabi değil. Yani çünkü alınan bu toplantı karar zaten sakattır. Yani doğuştan sakattır. Dolayısıyla geçersizdir. Haliyle de ortak 3 aylık bir süreye tabi değildir. Her zaman böyle bir dava açabilir. Peki çıkarılması kararı kesinleşmeyen ortaklar tarafından kooperatif para, yani bir yapı kooperatifinde aidat ödeniyor. Ne yapacak? Ortak çıkarıldım diye aidat ödememezlik yapmayabilir. Yani bazıları var ki ben çıkarıldım işte aidat da ödemiyorum diyebilir. Ancak ortak ortak olduğunu bildiği için ne yapacak? Daha çıkarılmanın kesinleşmediğini bildiği için aidat ödemeye devam edecek. Ya da devam etmek istiyor. Bu takdirde ne yapacak? Aidatları işte ilgili banka hesabına yatırıyor veya da elden verecek kooperatif. Ancak kooperatif bunları kabul etmiyor. Elden ödemeye kabul etmediği gibi bankaya yatıran parayı da diyelim özel bir emanet hesapla topluyor, kullanmıyor yani kooperatifin işlerinde. Çünkü yönetim kurulu kendi kendine diyor ki ya bunu çıkardım, aidatlarını ben kabul etmiyorum. Ha diyebilir mevzuatı bilmeyen yönetim kurulu üyeleri. İşte bu halde hakkında çıkarılma kararı alan ortak ilgili mahkemeye başvuraraktan ödeme mahalli tayininin tespitini isteyebilir. Mahkeme ne yapar? İşte o şahsa sen aidatlarını işte filan bankada şu hesabı filan hesabı öde diye bir ödeme mahalli tayin eder ve ortak ödemelerini oraya yapar. Haliyle de aidat ödememe durumuna düşmemiş olur. Diğer bir konu, bir hisseye birden fazla ortak olduğu zaman, yani hissedar olduğu zaman kooperatif hangisine tebligat yapacak? Yani çıkarma kararını özellikle veyahut da genel kurula davetiye olsun, başka bir şey olsun işte normal yapacak tebligatları hangisine yapacak? Bir örnek verecek olursak bu ya normalde kanunun 19. maddesine göre bir ortağın en az bir ortaklık payı alması zorunlu.
Şeye göre de kanunun 98. maddesine hareketle Türk Ticaret Kanunu 477. maddesine göre de sermaye payı bölünemez. Ama hasbelkader şu veya bu şekilde bölündü diyelim. Örnek verecek olursak mesela miras yoluyla bölündü. Ortak öldü. 3 tane mirasçısı var geride. Normal şartlarda bu 3 mirasçının yapması lazım. Yine bu Ticaret Kanunu'ndaki 477. maddeye göre 3 tane mirasçı varsa bunlar kendi arasında birleşip bir tanesini kooperatife temsilci olaraktan bildirmeleri lazım. Temsilci olarak. Yani bu temsilci aracılığıyla, yani 3 kişiden bir tanesi temsilci olacak. O temsilci aracılığıyla artık işler yürütülecek. Ha böyle bir temsilci bildirilmediği takdirde ne olacak? O takdirde kooperatif özellikle mesela konumuz ortaktan çıkarma olduğu için özellikle bu ortaklıktan çıkarma kararını herhangi bir mirasçıya veya herhangi bir paydaşa tebliğ ettiği takdirde bu tebligat onların tamamına yapılmış sayılır. Bunu da özellikle belirtmekte fayda var. Diğer bir husus da aidat borcundan dolayı ortak icraya verebilir mi? Verilebilir mi? Bu maalesef evet verilebilir. Çünkü kanunda aksine bir hüküm yok. Verilemez diye hüküm yok. Verilir diye de bir hüküm yok. Yani diğer pencereden baktığımız zaman. Ama bu konuda çok Yargıtay içtihadı var. Artık bu tamamen rayına oturmuş durumda. Kooperatif dilerse ortaklıktan çıkarabileceği gibi, yani o prosedürü izleyebileceği gibi dilerse de onu hiç başvurmaz, uzun zaman alır düşüncesiyle ortak hakkında icra takibi yapabilir. Bunda özellikle belirtmekte fayda var. Diğer taraftan da yani özellikle bu aidat borcu ile ilgili açıklamalar ve bununla ilgili prosedürler kanunun 27. maddesinde yazılı. Onları da yeri geldiği zaman o 7. madde içerisinde açıklamaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın, iyi günler.